Merhaba, bugünkü videomuzda çok yaratıcı bir çıkış noktası ile muhteşem bir teknoloji devrimi olduğuna inandığımız Ethereum nedir bunu anlatacağız. Teknik detayları oldukça karmaşık olan bu protokolü her zamanki gibi akıcı bir anlatım ve çok çarpıcı somut örnekleriyle detaylı olarak inceleyeceğiz. Bitcoin ve Ethereum arasındaki temel farklar, akıllı sözleşmeler, Ethereum kullanmanın avantajları ve çözebileceği problemler ve bir takım aşılması gereken zorluklar ve sınırlayıcı faktörler hakkında detaylı bilgi vereceğiz. Başlamadan önce kanalımıza destek olmak adına abone olmayı ve videolarımızı beğenip sosyal medya hesaplarınızdan paylaşmayı unutmayın. Kanalımızdaki eğitici içerikleri mümkün olduğunca fazla insanla buluşturalım ve herkesin fayda görmesini hep birlikte sağlayalım. Öncelikle Ethereum tam olarak nedir? Birçok yaygın görüşün aksine Ethereum, Bitcoin gibi bir kripto para birimi değildir. Ethereum tek cümleyle blockchain protokolünü kullanarak üzerinde akıllı sözleşmeler programlanabilen ve belirli şartlar sağlandığında otomatik olarak bu akıllı sözleşmeleri çalıştırabilen merkeziyetsiz bir platformdur. Daha kısa ve öz haliyle Ethereum, akıllı sözleşmeler için merkeziyetsiz bir bilgisayardır diyebiliriz. Hatırlarsanız Bitcoin blockchain'inde kullanıcılar arasında yapılan Bitcoin işlemleri saklanıyor demiştik. Bu arada Bitcoin konusunda daha önce hazırladığımız detaylı videomuza sağ üstte gördüğünüz bağlantıdan ulaşabilirsiniz. Ethereum blockchain'inde ise hem kullanıcıların yaptıkları Ether işlemleri ve transferleri bulunur, hem de akıllı sözleşme programları bulunur. Peki şu ana kadar çokça bahsettiğimiz akıllı sözleşme kavramı nedir? Akıllı sözleşmeler, taraflar arasında anlaşmaya varılan belirli koşulların yerine getirilmesi durumunda otomatik olarak çalışan ve kendiliğinden gerçekleşen bilgisayar programlarıdır. Ethereum akıllı sözleşmeleri Solidity ismi verilen bir programlama dili kullanılarak kodlanır. Örneklerimize geçmeden önce akıllı sözleşmelerin iki önemli özelliğinden bahsetmemiz gerekiyor. Birincisi, akıllı sözleşme programları kodlanıp blockchain'e koyulduğu andan itibaren bir daha değiştirilemezler veya geri alınamazlar. İkinci olarak ise akıllı sözleşmeler merkeziyetsiz bir şekilde çalıştırılır ve sonuçlanır. Aslında bu iki temel özellik blockchain teknolojisiyle hayatımıza giren kazanımlardır. Bu konuları çok daha detaylı bir şekilde Blockchain Nedir isimli videomuzda anlatıyoruz. Sağ üst köşedeki bağlantı ile bu videomuzu da izlemenizi öneririz. Şimdi dilerseniz konuyu daha iyi anlayabilmek için birkaç örnek üzerinden gidelim. Örneğin birbirleriyle coin takası yapmak isteyen iki kişi olsun. İkisi de karşısındaki kişiyi tanımadığı için güvenmiyor ve takas işlemini sorunsuz yapmak için bir aracı kuruluşa veya güvenilir bir kişiye ihtiyaç duyacaklar. İlk kişi elindeki 10 adet X coin'ini, ikinci kişinin elindeki 10 adet Y coin'ine karşılık aracıya verecek. İkinci kişi de aynısını yapacak. Aracı kişi ya da kuruluş ise daha sonra ilk kişiye 10 adet Y coin'ini, ikinci kişiye ise 10 adet X coin'ini verecek ve böylece takas sonuçlanacak. Bu takas işlemini bir akıllı sözleşmeyle kodlayıp Ethereum protokolüne koyabiliriz. Akıllı sözleşme kodu herhangi bir coin takas edilmek istendiği anda çalışacak ve kodlandığı işlemi anında gerçekleştirecektir. İlk verdiğimiz takas işleminde aracı kişi ya da kuruluşa yaptığı aracılık hizmeti karşılığında bir miktar komisyon ödememiz gerekir.
Aynı şekilde Ethereum ağındaki herhangi bir akıllı sözleşmeyi çalıştırmak istediğimizde de Ethereum ağının yerel para birimiyle bir miktar ödeme yapmalıyız. Ethereum ağının yerel para birimine Ether denir ve birçoğumuzun ETH kısaltmasıyla bildiğimiz para birimi de işte tam olarak budur. Akıllı sözleşmeleri ikinci örneğimizi de bir futbol bahis organizasyonundan verelim. Normalde bir bahis bürosu bahis açacağı maçın oranlarını uzun süre üzerinde çalışarak elinden geldiğince dengeli bir şekilde ilan eder. Bahis oynamak isteyen kişiler açılan oranlar üzerinden bahislerini yapar. Bahis bürosu topladığı paralarıyla maç sonucuna göre kazanan bahislerin ödemelerini yapar. Peki bu futbol bahisi akıllı sözleşme haline nasıl getirilebilir? Bahis oranlarını belirleyecek bir bahis bürosu olmadan bahis oranları otomatik olarak düzenlenebilir mi? Belki de bahisler yapıldıkça kendiliğinden güncellenen otonom bir bahis bürosu oluşturulabilir. Örneğin herkes tek tarafa yüklenip aynı bahisleri yaparsa bahislerin oranları 1,0 ile başlar ve bahis tutarsa herkese yatırdığı kadar para geri ödenir. Diğer bahislere de dağılan para havuzu ile birlikte yığılmalarla ters orantılı bahis oranları güncellenebilir. Örneğin bahislerin büyük bir çoğunluğu A takımının galibiyeti ve B takımının galibiyetine dağılmışsa otomatik olarak bu bahislerin oranları düşer ve beraberlik bahis oranı oldukça yükselir. Çünkü kullanıcılar tarafından arz talep doğrultusunda en az muhtemel seçenek olarak değerlendirilmiştir. Belki de daha sonra beraberlik bahisinin yükseldiğini görenler olacak ve beraberliğe de girecekler ve maç saatine kadar bahis oranları arz talep doğrultusunda kendiliğinden şekillenebilecek. Bu şekilde bir akıllı sözleşme kodlaması pek tabii yapılabilir ve Ethereum ağında merkeziyetsiz ve otonom bir bahis bürosu oluşturulabilir. Aslına bakarsanız belki de çoktan böyle bir uygulama yapılmış bile olabilir. Şimdi verdiğimiz bu iki örnek üzerinden Ethereum ve akıllı sözleşmelerin hayatımıza getirdiği fırsatlar, yenilikler ve çözülmesi gerektiğini düşündüğüm bir takım zorluklar ve engelleri tartışmak istiyorum. Coin takası örneğinde hiçbir aracıya ihtiyaç duyulmadan merkeziyetsiz bir takas mekanizması oluştu. Aracıların ortadan kalkması ile çok daha ucuza ve çok daha hızlı bir şekilde takas yapılabilir. Akıllı sözleşme kontratı çalıştırıldıktan sonra yaklaşık 12 saniye gibi bir süre içerisinde takasınız gerçekleşir. Çünkü Ethereum ortalama blok süresi 12 saniyedir. Fakat belki bir banka ile iş yaparsanız bu takas saatler veya günler sürebilir. Akıllı sözleşmelerde aracı ortadan kalktığı için aracı kişi ya da kuruluşa güvenmeniz gerekmez. Ya bu aracı kişi iki tarafında paralarını alıp kaçarsa diye endişelenmenize gerek olmaz. Ethereum blockchain'in veya akıllı sözleşmelerin mesai saatleri de yoktur. İster gecenin bir vakti, ister pazar sabahı veya her türlü bayram seyran demeden işleminizi yapma garantiniz vardır. Akıllı sözleşmeler deterministik yapıda oldukları için, yani çalışma koşulları ve sonuçları belirli olduğu için herhangi bir sahtekarlık riski bulundurmaz. Yani örneğin karşı taraftan sahte coinler alma gibi bir durum yoktur. Akıllı sözleşmelerin dezavantajları olarak öncelikle programlardaki bug'ları söyleyebiliriz. Blockchain'e yazılan akıllı sözleşmeler değiştirilemez oldukları için kodlama hatasız yapılmalı ve dikkatlice test edilmelidir. Ethereum ağında daha önce birçok kez irili ufaklı hacklenmeler yaşandığı bilinmektedir. Benzer şekilde kullanıcı kaynaklı hatalar da geri alınamaz. Yani yanlış bir işlem yaparsanız para kaybedebilirsiniz ve karşınızda muhatap alabileceğiniz bir merkezi sistem bulamazsınız. Bir de bahis örneği üzerinden akıllı sözleşmeler için çok önemli bir problem olan Oracle problemini anlatmak istiyorum. Bildiğiniz gibi blockchain'ler bir bilgisayar programı gibi düşünülebilir.
Peki o zaman blockchain hangi bahisin kazandığını nasıl bilecek? Bir şekilde bahis oynatılan maçın sonucunun blockchain'e girilmesi lazım. Dolayısıyla bizim hava sıcaklığı gibi, seçim sonuçları gibi, hisse fiyatları gibi, maç skorları gibi dış dünya gelişmelerini blockchain'lere bağlayan hizmetlere ihtiyacımız oluyor. İşte bu hizmetlere oracle diyoruz. Oracle problemi dediğimiz şey ise tahmin edebileceğiniz gibi bu bilgilerin doğruluğudur. Bu dış dünya bilgilerini tek bir merkezden almak, merkeziyetsiz bir yapıya prensip olarak aykırı olmakla birlikte güven sorunu da yaratacaktır. Günümüzde merkeziyetsiz oracle çalışmaları yapan girişimler bulunmaktadır. Chainlink projesi bunlara güzel bir örnek olarak verilebilir. Son olarak bahsetmek istediğimiz nokta ise Ethereum ağında kullanıcıların sıklıkla karşısına çıkan yüksek gaz ücretleridir. Ethereum gaz ücretlerine ayrı bir videoda detaylı olarak değinmek istiyoruz. Fakat kısaca şöyle bir açıklama yapalım. Videonun başlarında da belirttiğimiz gibi Ethereum'daki merkeziyetsiz uygulamaları ve akıllı sözleşmeleri çalıştırmak isteyen kullanıcılar veya bir hesaptan başka bir hesaba ETH transfer etmek isteyen kişiler belli bir miktar ücret ödemelidir. Bu özellik sayesinde hem Ethereum ağında validatör olarak görev yapan kişilere bir miktar gelir sağlanmış olur, hem de Ethereum ağının gereksiz yere bedavaya kullanılıp tıkanmasının önüne geçilir. Fakat son yıllarda hem ETH fiyatlarının yükselmesi hem de Ethereum ağının aşırı yoğun kullanılıyor olmasından dolayı bazen gaz ücretleri gerçekten kullanılmaz seviyelere geliyor. İkinci katman uygulamalar ile bu sorun bir miktar hafifletilse de Ethereum ağını kullanmak hala da oldukça pahalı diyebiliriz. Böylelikle bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umuyoruz ki Ethereum teknolojisinin hayatımıza kazandırdığı yenilikler ve bundan sonrası için de kazandırılması muhtemel merkeziyetsiz uygulamalar konusunda bilgilendirme yapabilmişizdir. Ethereum konusunda bu videoda detaylarına inemediğimiz bazı detayları başka videolarda daha geniş ele almak istiyoruz. Dolayısıyla videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve sonraki videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.